Ama şu vardır, şunu söylemek lazım. Ee, harem hakkında yazılan hiçbir kitap e, yirminci yüzyıla kadar yazılan hiçbir kitap gerçek bilgiler vermez.
Evet.
Bir. E, fantazi ürünü, çoğu Batı'nın görmek istediği, hayal ettiği
Çünkü fantezi, çünkü ama ciddi e, iddiayla yazılanlar da vardır. Efendim e, hiçbiri gerçek bilgi vermez. E, hayalidir, fantazidir. E, sadece daha önce galiba söylemiştik. Babovski'nin, Aluvki'nin e, yazdıkları ki de o çok kısadır.
Hı hı. Evet.
Şunu söylüyor. E, Enderun'da ne varsa haremde de aynısı var diyorlar. Sayı aynı. Yani kaç tane oda e, koğuş varsa orada da öyle bir koğuş sistemi vardır, aynıdır.
Hı hı.
Ama ne yaparlardı, ne ederlerdi, akşamları şusu busu bilinmiyor. E, gene oradan çıkanların anlattığına göre efendim e, işte geceleri şilte seriyorlar, sabah kalkıyorlar. Dikkat ederseniz Topkapı Sarayı'nda e, galiba iki tane, birinci Abdülhamid'in ve üçüncü Osman'ın yatak odası vardır.
Üçüncü Osman'ın mı Murad'ın mı?
Üçüncü, o eğlence odasıdır şeyin, Murad'ın. Yatak odası da yoktur. Ve padişah şilte seriyorlar, üst üste seriyorlar.
şilteler, şeyler.
Ee, gece eğlence oluyor mesela büyük salonda, oradan çıkıyor. Ee,
Şeyde de mesela bu Leyla Saz hanımefendi çok sonraki dönem ama orada bile şey yazıyor.
ama Leyla Hanım çok sonraki dönemdir.
Mesela bohçalarda bütün her şeyimizi tutardık. Hani giyecekleri
Hı hı.
Hı.
vesaire. E, gezince de görüyorsunuz etrafta doğru düz dolap yok, bir şey yok. Yani e, bu evet yani çok fazla bir şey yok.
Gömülü duvar, dolap, duvarlara gömülü dolaplar var. Tabii
Dolayısıyla bohçalar üst üste üst üste.
tabii şey de var. Şimdi haremin önemli bir kısmı şu anda geziye açık değil. Tabii ahşap, ahşap yapı olduğu için yani ben yirmi, yirmi iki, yirmi üç yıl önce gezmiştim.
Evet.
yirmi iki yirmi üç yıl sonra tekrar gezdim. Fazladan bir şey açılmamış. Yani çünkü o o kadar yoğun bir yükü kaldıramıyor. Ee, Yani o asıl tabii.
Çok masraflı. Çok masraflı. Yani sarayın, İlber'in bütün derdi o. Sarayın bir yerini tamir ediyorsunuz, öbür tarafı çöküyor o arada. Çok masraflı.
Evet.
Zaten turizmle ilgili yani dünyanın çoğu yerinde şeyler vardır biliyorsunuz. Turizm aslında tarihe en çok zarar veren şeylerden bir tanesi. Aşınıyor bazı yerler mesela. Pompei'nin açılması bile bir sürü insan için çok büyük sorun oldu.
Evet.
Çünkü yani o yüzlerce insan her gün akıp
Evet.
Evet.
Efendim bizde de oldu.
geçip gidiyor.
Saraya giren e, turist otobüsleri o koca kapının kaç yüz senelik kaldırttı ama kaç sene uğraştı.
Hoca onu kaldırttı. Yani o, ama işte İlber Hoca geldikten sonra oldu o
Evet.
Evet, kaç sene uğraştı.
dedi. Hareminde ben ilginç şey
Şeyleri altyapı sallanıyor.
işte hareme de sınırlı sayıda e, şey alındığı için, turist alındığı için ben kavgaya şahit oldum bir kere.
Evet.
Girmişler, hareme girememişler. Hareme İlber Hocam gelmişler, biz hareme girmek istiyoruz.
Hı.
E, alamıyorlar. Ertesi gün tekrar gelseler bir daha kapıdan giriş parası verecekler. E, çok kavgası oluyor orada. Çünkü hareme belli, rehberle alınıyor.
Belli sayıda, evet.
Doğrusu o çünkü kaldırmaz yapı. Ve tabii e, yani haremle ilgili Murat Bey'in söyledikleri doğru. Batılıların yazdığı her şey hayalidir. Batı'da çok ilgi duyulduğu için yazılmıştır. Tabii. Yani Batı'da e, merak ediyorlar. Yani harem.
Ama şey enteresan bak. E, modern dönemde de yani on sekiz on dokuzuncu yüzyılda da hatta yirminci asırda da haremden çıkan dünya kadar hanım var.
Hı hı. Evet.
Hiçbiri yazmadı.
Doğru.
Yazılanlar da onların yazdıkları değildir onların ağzından. E, Cumhuriyet'in ilk yıllarında gazetelerde tefrika edilmiştir. E, yarı yalan, yarı doğru şeylerdir. Harem efendim bilinmez. Dolayısıyla e, hiçbir Avrupalı yazar romanında, günümüz yazarlarından bahsediyorum, e, haremden söz eden hiçbir Avrupalı yazar gerçek haremi anlatmaz.
Ba Doğru.
Harem bir hayaldir, bir rüyadır, bir hayaldir ve harem sadece sarayda var olan bir şey değildir. <clears throat> Harem, e, İslam düşüncesine göre İslam hukukunun e, cari olduğu, uygulandığı her evde, her yerde, her ülkede, her bölgede, toprakta var olan bir şeydir. Biz harem deyince padişahın haremini anlarız.
Doğru.
Fakat sadrazamın da, beylerbeyi'nin de, norm, hatta normal vatandaşın da kendi haremi olabilir.
Normal vatandaşın da.
Çünkü dörde, dörde kadar cevaz verilmiştir. Ha, bir de cariye müessesesi var. Dördün üzerinde de onunla tamamlanmıştır. Cariye resmi eşi değil, nikahlı eşi değil.
Ve sayın, sayının çok olmasına gerek yok. Tek bir kadın olsa bile tek
Tabii nikahlı e, on iki hanımla birden nikah yapan bir padişahımız var. Şimdi söylemeyelim, çok laf işitiriz. Onun da nasıl olduğunu hala ben çözemedim. Fıkıhçılar hiçbiri, kelamcılar çözemiyorlar bunun şeyini nasıl olduğunu. Şeyhülislam nasıl cevaz verdi?
on iki değil ama onun.
on iki, nikahlı on iki. Numara değişiyor arada bir.
Hayır, yedi ve dokuz gibi, dokuz gibi biliyorum ben onu.
Dördüncüyü birinci, on iki, dörtten fazla on iki.
Ya dokuz da zaten <laughs> olmaması gerekiyor.
Vakfiyesi şey, hayır efendim şeysi var, şeysi var. Veraset ilamı var.
Aa, bilmiyorum.
Kassam Mahkemesi'nden alınmıştır. Beyoğlu Mahkemesi'nden ve yani yapılmış. E, fakat harem sadece haray, sarayda değil, her yerde olan bir şeydir.
Haram.
Fa- haramdan geliyor zaten.
Evet.
Mahrem.
Gizli, saklı, mahrem.
Mahrem.
Mahrem de oradan geliyor.
O yüzden de bilmiyoruz.
Yani tek bir kadın olsa da harem olur yine.
Evet.
Tek bir kadın olsa da haremdir, evet.
Yani kadının sayısını, şimdi biz haremi çok kadının bulunduğu yer gibi düşünüyoruz ama yani harem mahrem dünyadır. Tek bir kadın da olsa e, haremdir orası. Yani bir kişinin haremidir.
Evet.
Ve e, Tabii bu konuda dediğiniz gibi Çağatay Bey'in kitapları en düzgün kitaplardır, Çağatay Uluçay'ın rahmetli. Ee, onun dışında e, yani Leslie Peirce'in çalışmasını da ben beğeniyorum. Çünkü arşive girmiştir.
Hmm.
Evet, evet.
Imperial Harem.
Ee, saray arşivini kullanmıştır. Arşiv kayıtlarını kullanmıştır.
Evet.
Ee, ancak seyahatnamelerde özellikle Türkçe'ye de çok seyahatname çevrilmeye başlandı. Orada anlatırlar işte saraydan bir e, harem ağası emekli olmuş. O bana şunu anlattı, bunu anlattı vesaire.
Olmaz öyle şey.
Tabii çoğu uydurma
Çoğu evet.
Şimdi efendim,
onlar.
Ama pardon şunu söylemek istiyorum ama Lady Montague'dan daha önce bahsetmiştik.
Hı hı.
Onun söylediği şeyler bana çok yani şey değil sonuçta o da bir e, buraya geliyor, İstanbul'da bir dönem yaşıyor. O da mesela çok objektif ele almıştır kadınları o dönemde.
ama Lady Montagu ne derece girebildi hareme?
Ya ha- haremden bir
Har hareme girmiyor.
O da var.
iki insanla tanıştım falan tarzında anlatıyor.
Şey ikinci Mustafa'nın ikinci Mustafa'nın eşiyle eşiydi galiba. Onunla falan görüşüyor.
Evet.
Ee, ve o o şeyi söylüyor zaten.
Abartmıyor yani.
Bizim söylediğimizi bin yedi yüzlü yıllarda söylüyor.
Evet. Evet.
Yani daha önceki diyor.
Bilinemez.
Rico gibi, Sanderson gibi diyor.
Hı hı.
Yazarlar diyor. Hep uydurmuşlardır. Mesela çok güzel bir şey söylüyor.
Evet.
İşte padişah hangi kadınla cariyeyle yatacağını belirlemek için cariyeler sıra sıra dizilirmiş.
Yok efendim.
Mendili bırakırmış. Ee, o, bu diyor uydurmadır, böyle bir şey yok diyor. Mesela Rico'da vardır daha önce on yedinci yüzyıl İngiliz yazardı.
Evet.
Ee, bunun uydurma olduğunu söylüyor.
Şimdi ee, e, Sultan Hamid'in tahttan indirilmesinden sonra harem iki kere boşaltılmıştır. Bir, bin dokuz yüz dokuzda Sultan Hamid tahttan indirildikten sonra. İki, Sultan Vahdettin'in gidişinden sonra. İki kere harem boşaltılmıştır. Sultan Hamid'den sonra boşaltılıyor çünkü çok kalabalık Yıldız. Sultan Reşat, yerine gelen padişah Sultan Reşat, e, Dolmabahçe'de yaşıyor bin dokuz yüz dokuzda ve Yıldız'daki haremi boşaltıyorlar. E, ve tabii birçok harem ağası da işsiz kalıyor bu arada. Sonra bu ağalar, Harem Ağaları Teavün Cemiyeti diye bir dernek kurdular. Yani Harem Ağaları Yardım Derneği. Ve o devirde özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bunların çoğu hayattaydı. Hemen hemen belki hepsi hayattaydı.
Hmm.
otuzlu yıllarda e, gazeteler bunlara o dönemin imkanları ölçüsünde e, yüksek sayılabilecek paralar teklif etmişlerdir. Hatıralarını anlatmaları için. Hiçbiri yazmadı ve konuşmadı. Nasıl bir bağlılıksa bu.
Fakru zaruret içinde hepsi de.
Hepsi fakr-ı zaruret içinde, çoğu Nadir Ağa hariç bir iki tanesi.
Hı hı.
Hepsi fakr-ı zaruret içerisinde tek kelime söylemediler ve yazmadılar.
O bir Nadir Ağa'nın hatıratı var. Öyle bir şey var. Bir, bir tanesinden bir şey naklediyorlar o tarih dergilerinde.
Ee,
Ama o da herhalde.
Uydurma mı?
röportaj, bir röportaj ama o röportajda da sarayı anlatmıyor.
Röportaj mı? Hı.
Sultanahmet'i anlatıyor adam. Hı. Çok zeki. Efendimiz şöyleydi böyleydi diyor. Yani haremde ne vardı o cariyeler, kalfalar, öyle bir şey yok.